Kudüs sendromu adı ilk kez 1930'lu yıllarda Kudüslü psikiyatrist Heinz Hermann tarafından konan bir hastalığın adıdır. Kişinin Kudüs'e gelmesiyle başlayan ve kentte kaldığı süre içinde dini halüsinasyonlar, takıntılar geliştirmesi durumudur. Buna benzer psikolojik problemlerin diğer din merkezli şehirler olan Mekke ve Roma gibi şehirlerde de meydana geldiği ifade edilmiştir. Kudüs sendromu, Kudüs şehrini ziyaret eden turistlerde veya hacılarda şehrin mistik atmosferinden etkilenme sonucu tetiklenen dinsel temalı saplantılı düşünceler, çeşitli çarpık fikirler, sanrılar gibi psikozların yarattığı sendromdur. Bu sendrom tek bir din ya da mezhebe özgü olmayıp aynı zamanda birçok farklı geçmişe sahip Yahudileri, Hristiyanları ve Müslümanları etkileyebilmektedir. Yılda yaklaşık 2 milyon turistin ziyaret ettiği Kudüs'te bu sendroma yakalanma oranı %2 civarında olduğu düşünülmektedir. Bazı psikiyatristler Kudüs sendromu olarak tanımlanan şeyin yalnızca önceden psikolojik problemleri olan insanların yaşadığı bir takım nöbetlerden ibaret olduğunu iddia ediyor. Ne olursa olsun insan ruhunun sınırları ve tuhaflığını yüze çarpan türden bir psikolojik rahatsızlık Kudüs sendromu. Benzer kısa bilgi videoları için kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.